Arkadaşlar merhabalar. Biliyorum çok sık analiz yapıyorum. Videoların saati de değişti ama umarım kusura bakmazsınız. Çünkü çok kritik günlerden geçiyoruz. Bir damla ya da bir kıvılcım nelere mal olduğunu gördüğümüz, tecrübe etmemiz gereken günlerden geçiyoruz. Gerçekten bugün İsrail, İran'ın başkenti Tahran'ı yoğun bir şekilde vurdu. İşte birilerinin tiyatro ya da efendim danışıklı dövüş diyerek başladığı ya da başlattığı bu olayların artık nereye vardığını herkes canlı olarak görüyor. O yüzden yeni dünyada, yeni dünya düzeninde savaşların nasıl olduğuna dair ve devletlerin nasıl gafil avlandığına dair çok önemli tecrübe edineceğimiz günlerden geçiyoruz. Şimdi aynı zamanda hem kritik hem tehlikeli, bütün dünyayı ilgilendiren bir savaştan bahsediyoruz. Yani sadece İran ile İsrail savaşmıyor. Sadece İran-Filistin meselesi, meselesi yok. Bunun altını defalarca çizdim. Bakınız bölgede şimdi çok e, kritik, tehlikeli gelişmeler var. Onlardan bahsedeceğim. İşin içerisine başka devletler de girmeye başladı yavaş yavaş. Mesela İngiltere bugüne kadar çok sessiz duruyordu ama sessiz durduğuna bakmayın. Ben İngiltere'nin neler yaptığını ve asıl bu aklın, bu savaşların perde arkasındaki aklın İngilizlerin aklı olduğunu sizlere defalarca söyledim. Ve Donald Trump'ı da nasıl yola getirdiklerini sizlere aktardım. Nitekim şimdi yavaş yavaş ortaya çıkıyor. İran'ı öyle bir kıskaca almışlar ki, İran'ı öyle bir uyutmuşlar ki, ama elbette bu bir bahane değil. Uyumayacaksınız. Özellikle bu şeytani aklın karşısında her adımınızı dikkatli atmak zorundasınız. Ama İran'ı uyutmuşlar. Zaten İran'ı içeriden teslim almışlar. Bunu daha önceki video analizlerde söyledim. Yani bir ülkeyi çökertmek için çok sayıda haine ihtiyacınız var. O da İran'da bol bol bulabileceğiniz bir şey. Maalesef İslam ülkelerinde bu var. Amerikalılar bunu kabul etmiyor. O haini buluyor, yakalıyor ve ensesine çöküyor. Ama İslam ülkelerinde hain bulmak maalesef çok kolay. Şimdi İran'daki bu ani çöküş, çöküş dediğim şu, yani ilk etapta İsrail'in vurduğu ilk saatlerde yirmi iki generalinin kaybetmesi, kaybetmesi, kaybedilmesi ya da neye dayanıyor? İçerideki büyük ihanete dayanıyor. Şu anda İsrail'in bütün çabası ne? Bütün çabası rejimi, yani Molla rejimini koruyan, kanat geren devrim muhafızları. Devrim muhafızlarının üst düzey yöneticilerini tamamen ortadan kaldırarak, devrim muhafızlarını bitirerek ve önemli devrim muhafızlarının önemli kritik noktalarını yok ederek Rejimi efendim güven, güvensiz hale getirmek istiyorlar. Yani rejimi güvende tutan unsurları ortadan kaldırarak rejimi değiştirmek istiyorlar. Burada çok önemli bir öneri yapmış Netanyahu. Kime? Donald Trump'a. Mesela Ali Hamenei, yani İran'ın dini lideri. Dini liderini ortadan kaldırmayı teklif etmiş. İstese öldürürdü. Onu söyleyeyim. Yani İran'ın bu kadar gaflet içerisinde bulunması artık başındaki kişinin de öldürülmesi anlamına geliyor. Çünkü Genelkurmay Başkanı, bir ülkenin Genelkurmay Başkanı, yani yattığı yatakta öldürüldü ve yastığının rengini söyledi İsrail. Yine Devrim Muhafızları Komutanı, işte Kudüs Gücü Komutanı. Yani bunlar İran'da önemli birliklerin başı. Bunlar öldürüldü ve Hamaney'in de nerede olduğunu emin olun o gece biliyor. Ama burada bir durum söz konusu. O da şu: Netanyahu her şeyi göze alan ve gözünü karartan Netanyahu Donald Trump'ı arayarak Ali Hamaney'i de öldüreceklerini söylemiş. Buna Trump izin vermemiş. Kesinlikle karşı çıkmış. Sebebi şu: bunun bir din savaşına dönüşmesini engellemek için bunu önlemiş. Yani izin vermemiş açıkçası. Fakat İsrail'in nihai hedefi İran'ın çok kritik noktalarını vurarak, rejimi ayakta tutan güvenlik unsurlarını ortadan kaldırarak bir rejim değişikliğine gitmek. Ama daha önemli hedeflerinden birisi ve gerekçe olarak sunduğu hedeflerden birisi de neydi? İran'ın nükleer santralleri. Şimdi bu nükleer santraller konusunda çok ilginç bilgiler var. Onu söyleyeyim. İran, e, düzeltiyorum, İsrail, İran'ın nükleer tesislerini vurduğunu iddia ediyor. Evet, bir kısmını vurdu. İşte Natanz'da olan e, bir kısmını vurdu. Ama İran bu nükleer tesisleri yaparken tabii ki böyle gelişi güzel yapmamış. Bir gün bunların vurulacağını hesaba katarak bu e, nükleer tesisleri yer altında inşa etmiş ve ayrı ayrı bölgelerde inşa etmiş. Niye? Çünkü e, klasik anlamda bir teknoloji ürettiğinizde o teknolojinin bütün parçalarını bir yerde tutmazsınız. Niye? Bir hırsızlığa karşı ya da işte bir e, teknoloji e, çalıntısına karşı onun parçalarını ayrı ayrı yerde tutarsınız. İşte İran bu nükleer tesislerin en önemli, en önemli kısmını nerede yapmış? Kum kentinin yakınlarında. Yani İran'ın dini kenti diye biliniyor. Mollalar kenti diye biliniyor. Kum kenti önemlidir. Aynı zamanda kutsal olarak e, bilinir. İşte İran asıl e, nükleer tesislerinin babasını, öyle diyelim, e, Kum kentine kurmuş ve yerin bir kilometre altına. Bu önemli. Adı da Fordo. Şimdi bu Fordo'yu bir türlü İsrail vuramadı. Çünkü vurmak için elinde bu güç yok. Yani o e, bir kilometreyi delip o tesislere nüfuz edecek bombalar yok. Uçakları da yok. Peki ne yapıyor? İşte şimdi işin içerisine Amerika Birleşik Devletleri'ni ve İngiltere'yi sokmak istiyor. Çünkü bütün bu olup bitenden sonra, İran'ın da İsrail'deki yıkımından sonra, bütün bu ölümlerden sonra Eğer İran'ın bu Fordo e, nükleer tesisleri yok edilemezse İsrail için tabii fiyaskoyla sonuçlanacak bu harekat, bu operasyon ya da bu savaş. Şimdilik savaş demiyorlar adına ama bunun adı düpedüz savaş. O yüzden şu anda Netanyahu bakın her türlü provokasyonu yaparak ve sahte bayrak operasyonları düzenleyerek işin içerisine İngiltere ve Amerika Birleşik Devletleri'ni katmak için harıl harıl çalışıyor ve çok tehlikeli sularda yüzüyor. Hatta bu kirli savaşın içerisine Türkiye'yi de çekebilmek için bakın adım adım bir e, hareket yapıyor. Bir e, tezgah kuruyor. Buna düşmemek lazım. Şimdi bugün çok sayıda yeni bilgi var. Onları anlatacağım. Video analiz de biraz uzun olabilir. Sonuna kadar dinlerseniz İsrail'i haritadan sileriz diyen bir İslam ülkesi ortaya çıktı. Yani esasında e, İsrail'i İran değil bir başka İslam ülkesi açık net şekilde tehdit etti ve dedi ki eğer İran'a karşı nükleer silah kullanırsa biz İsrail'i haritadan sileriz. Kim bu devlet? Pakistan. Şimdi çok önemli, onu da anlatacağım. Ama buraya gelmeden önce başka enteresan şeyler de oluyor. Mesela Hürmüz Boğazı'nda, Basra Körfezi civarında çok enteresan şeyler oluyor. Niye? Çünkü İngiltere açıklama yaptı ve dedi ki inanılmaz bir elektronik harp var dedi bu boğazlarda, şeylerde, Basra Körfezi'nde, Kızıldeniz civarında. Burada ciddi anlamda bir elektronik harp. Acaba ne ola? Yani bir düşünmek lazım. Pakistan'ın efendim Hindistan'ın uçaklarını keklik gibi avlamasında birileri devreye mi girmişti? Anlatmıştım size. Yani bakın burada önemli olan şey şu. İran artık hatalarını anlaması lazım. Artık İslam dünyasına vermiş olduğu zarardan bir an önce vazgeçip, eğer tabii geçerse, eğer aklı başına gelirse, mezhepçilik üzerinden sürdürdüğü plan ve projelerini durdurursa, İslam dünyasıyla birleşirse, bakın kendisine esasında dokunamazlardı. Şimdi bakıyorum bütün İslam dünyasına çağrı yapıyor. Diyor ki hep bir ve beraber olalım, bizi ezecekler. İyi güzel de bakın Suriye'de yaptıklarınız, efendim Yemen'de yaptıklarınız, diğer Körfez ülkelerinde yaptıklarınız, yani bir Şii hilali adına Orta Doğu'da döktüğünüz mezhepsel e, savaşlar üzerinde üzerinden döktüğünüz kanlar unutulmadı maalesef. Ama her şeye rağmen bakın İran'ın yapmış olduğu bütün bu hatalara rağmen, bu bütün bu ihanetlere rağmen diyorum ki İran yıkılırsa, İran gerçekten parçalanırsa bu bütün İslam dünyası için kötü bir şey olur. Hele hele Türkiye. Çünkü Orta Doğu'da devlet kalmadı. İki tane devlet var. Birisi Türkiye, birisi İran. Bu asıl hedef, asıl hedeflerden birisi de Türkiye. Bunu söyledim bir önceki video analizde gerekçeleriyle ifade ettim. O yüzden İran'ın bütün hatalarını bir kenara bırakıp Amasız fakatsız burada İran'ın asla ve asla bölünmemesi ve İsrail'in asla başarılı olmaması gerekiyor. Niye? Çünkü bize doğru gelebilecek göç. Zaten bölge kaynıyor. Suriye'den gelebildiği kadar geldi. Şimdi İran'dan da mesela Tahran'dan ciddi bir kaçış var. Açık net şekilde Netanyahu çağrı yapıyor. Bakın e, Tahran'a, Tahran'da oturanlara diyor ki terk edin diyor. Yani bir ülkenin başkentini terk ediyor. Cürete bakar mısınız? Bunu kime güvenerek diyor ya da neden bunu söylüyor? Onu söylüyorum. Büyük bir katliama hazırlanıyor İsrail. Gazze'de yaptıkları gibi İran'da da büyük bir katliama hazırlanıyor. Çünkü bunların yapamayacağı, göze alamayacağı bir şey yok. Yani Netanyahu gerçek anlamda tamamen çileden çıkmış, çılgına dönmüş ve kontrolden çıkmış bir haydut gibi davranıyor. Net söylüyorum. Bölgeyi ateşe atıyor. Hem İsrailleri de ateşe atıyor. Buradaki bölgedeki tüm halkları ateşe atıyor. Kendi ideolojisi ve kendi koltuğu uğruna bir dünya savaşı çıkarmaya çalışıyor. Donald Trump söylüyor bunu. Açık net söylüyorum. İşin içerisine bakın Putin de girdi. Putin uyarı yaptı ve e, Ali Hamaney'e dedi ki rejimin tehdit ve tehlike altında. Bakın elinde istihbarat var Putin'in. Boşuna konuşmuyor. Ve Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan iki günden beri çok ciddi diplomatik ilişkiler yürütüyor. Diplomasi yürütüyor. Bu savaşın büyüyeceğinden ve küreselleşeceğinden ciddi anlamda Türkiye endişe ediyor. Ve bu işin sonunda Türkiye'yi de bu işe bulaştıracaklarını biliyor. O yüzden hani bir şey olmazcılar var ya, size ne demiştim? Önemli olan bir kıvılcım çakmak, bir kıvılcım oluşturabilmek. Yani öyle bir döneme geldik ki artık olmaz diye bir şey yok. Hiç beklemediğiniz anda beklemediğiniz şeyler oluyor. İşte bunu defalarca size anlatmıştım. Bunu vurgulamak istemiştim ve o yüzden diyordum ki bir avuç küresel çete dünyayı adım adım kaosa sürüklüyor. İşte birçoğunuz kızmıştınız. Ya şu savaşı bir çıkaramadın gitti. Efendim her gün kaos haberi. Çünkü bu noktaya geleceğimizi bakın öngörüyordum. Biliyordum demiyorum. Gaybı Allah bilir. Biz gaybi falan bilmeyiz. Biz önümüzdeki verileri değerlendirerek analiz yapıyoruz. Analiz yapmak da herkesin harcı değil. Çok iyi gazeteci olabilirsiniz. Çok iyi stratejist olabilirsiniz. Çok iyi ne bileyim yani e, iyi bir insan, iyi bir araştırmacı da olabilirsiniz. Elinizde bilgi de olabilir. Ama önemli olan o bilgileri kullanarak bir sonuca varabilmektir. Analiz budur. Yani yapmış olduğunuz konuşmadan, analizden bir sonuç çıkarmanız gerekiyor. Nereye gidiyoruz? Ne olacak? İşte bizim yaptığımız şey oydu. Ha, bu da doğru çıktı. Keşke doğru çıkmasa. Bugüne kadar gerek Ukrayna-Rusya savaşında, gerek Orta Doğu'daki bugünkü durumla ilgili söylediğimiz her şey tek tek ortaya çıkıyor. Ama bunu söylemekten imtina ediyorum, utanıyorum. Ben demiştim demeyi gerçekten sevmiyorum. Çünkü ben belki çoğunuzdan e, belki zeki olarak da aşağıdayım. Ben kendimi de böyle görüyorum. Zeki insan da görmüyorum. Ama önemli olan Kendimin özgür, bağımsız ve objektif olduğunu düşünüyorum. Bu konuda tavizim yoktur. O yüzden olaylara bu şekilde baktığınız zaman dünyanın nereye gittiğini rahatlıkla görebilirsiniz. Şimdi bu savaş nereye gidecek? Ne olacak? Bakın Tahran'ı terk edin diyor Netanyahu. Bu ne demek? Dediğim gibi bir katliamın geldiğini ifade ediyor. Ama İran da boş durmuyor. Bakın İsrail elindeki her türlü teknolojiye rağmen, arkasındaki A B D, İngiltere, Batı desteğine rağmen bakın ciddi tahribat yaşanıyor. Ciddi tahribat yaşıyor. Şimdi bazı arkadaşlar diyor ki yahu İran bu kadar füze atıyor. Çok ciddi tahribat var. İsrail'de görev yapan gazeteci arkadaşlarımla görüşüyorum. Bakın onların gönderdiği görüntüler de var. Bunları vermek istemiyorlar. Çünkü bunları verdiklerinde ciddi anlamda sıkıntıya düşüyorlar. Niye? İsrail özellikle kamu kuruluşlarına düşen füzeleri ve askeri alana düşen, askeri alandan meydana gelen tahribatları asla dışarı vermiyor. Nereleri veriyor? Sivil alanlara düşmüş e, görüntüleri veriyor. Yani sivil alanındaki yıkımları veriyor. Bunu da bilerek yapıyor ki Batı dünyasına şöyle bir mesaj versin. Bakın İran esasında sivilleri vuruyor. Şimdi bu bir savaş, bu bir hile. Aynı zamanda psikolojik harekat yürütülmesi gereken bir durum. O yüzden de ciddi tahribatlar var. Mesela Hayfa limanında çok ciddi tahribat oluşturdu. Tel Aviv ciddi anlamda Gazze'ye dönüştü. Yani bir şey yapmadı demeyin. Orada da çok büyük yıkım var. Bu gece çok önemli. Onu söyleyeyim. Bu gece, bu gece kritik. Çünkü sabah saatlerinde, öğlen saatlerinde İsrail İran'ı, Tahran'ı çok feci şekilde vurdu. Altyapısını vuruyor. Mesela su şebekelerini vuruyor. Yani yaşam koşullarını ortadan kaldıracak, tıpkı Gazze'de yaptığını Tahran'da yapmak istiyor. O yüzden İran, İran rejimi ya buna aynı şekilde karşılık verecek ya da teslim olacak, açık söylüyorum. Ha, bu savaş nasıl biter onu da söyleyeyim. Bu savaş ya İran'ın tamam ben pes ettim, nükleer tesislerimden vazgeçtim, ya vurun ya da bunları masada yani müzakereler yoluyla tamam heba ediyorum, bu işten vazgeçiyorum diyecek, bu savaş biter. Ya da ya da İsrail tarafından tamamen yoğun bir şekilde Amerika'nın da İngiltere'nin de işin içerisine girerek İsrail'i bu İsrail ve müttefikleri tarafından İran tamamen teslim olunmaya zorlandığında bu savaş biter. Bu savaş İsrail tarafından da çok geriye dönülmez bir hale geldi. Netanyahu öyle bir yola girdi ki artık geriye dönüşü olmayan bir yol. Çünkü geri çekilse, yani bu tesisleri vurmadan, ki bahsediyorum Fordo dediğimiz bu Kum kentindeki nükleer tesis. Asıl tesis burada. Çünkü burada eğer bir e, atom bombası yani nükleer silah üretilecekse bu Fordo isimli nükleer tesiste üretileceği söyleniyor. Çünkü uranyum zenginleştirmesi burada. Yani bugüne kadar İran yüzde altmış uranyum zenginleştirmesine sahip. yüzde doksana çıktığında zaten nükleer silah üretebilecek kapasiteye geliyorsunuz. Bu evreye geçiyorsunuz. Ama bazı uzmanlar da diyor ki yüzde altmışa kadar olan uranyum zenginleştirmeyle de silah yapılabilir. Nükleer silah elde edilmiş olabilir. En azından diyorlar altı tane yapabilirsiniz. Şimdi İran'ın elinde bazılarına göre nükleer yapılmış birkaç tane nükleer başlık olabildiği ifade ediliyor. Ne kadar doğru bilmiyorum ama yapabildiği de söyleniyor. Şimdi İsrail eğer bu Kum kentindeki bir kilometre yerin altındaki bu tesisleri, asıl uranyum zenginleştirme tesislerini vuramazsa işte o zaman bu harekat, bu savaş İsrail için anlamsız olur, başarısız olur. Bunu Netanyahu biliyor. Biliyor. Bildiği için de daha azgınlaşacak, daha da agresifleşecek ve gerçek anlamda Tahran'a, başkente ve diğer bölgelere, sivil alanlara daha fazla vuracak. Şimdi İsrail'in burada bir avantajı var. O avantaj şu. İran'ın artık bir hava savunma sistemi yok. Arkadaşlar asla başkasına güvenmeyeceksiniz. Defalarca söyledim. Eğer küreselcilere karşı duracaksanız, eğer gerçekten milli güvenliğinizi tam teminat altına almak isterseniz yerli ve milli silahlar üreteceksiniz. Yerli yazılım üreteceksiniz. Bakın hava savunma sistemlerinin ne kadar önemli olduğu bir kez daha ortaya çıktı. Bir de bunların yerli ve milli olması gerekiyor. Yine bakın füzeler, yine uçaklar, yeni nesil uçaklar, beşinci nesil uçaklar. İran uçak kaldıramıyor. İsrail uçakla vuruyor. Bakın füzelerle vuramıyor. Uçaklar geliyor, kendi hava sahası gibi Tahran'ın üzerinde uçuyor, bombaları bırakıp gidiyor. Niye? E çünkü orada hava savunma sistemleri yok. Olsa bile yetersiz. Ha burada bir şeye daha değineceğim. Şimdi hani Putin Putin diyoruz ya, Rusya diyoruz ya. Rusya ile İran arasında yirmi yıllık stratejik işbirliği, askeri işbirliği anlaşması imzalandı. Ne oldu? İran'ı ilk terk eden Putin oldu. Ne demiştim? Putin güvenilmez biri. Arkadaşlar boşu boşuna böyle birilerini güzelleme yaparak yüceltmeyelim. Trump için de aynı güzellemeleri yaptınız. Aynı şeyi söyledim. O yüzden şimdi Putin telefonu açıyor. Hamaney'e diyor ki rejimin tehlike altında. Ne demek biliyor musunuz? Esasında diyor ki artık seni ben korumam. Korumak da istemiyorum. Zaten Suriye'yi de terk etti. Mesela Esad'ı da terk etti. Putin'in görevi bu. Putin'in tarzı bu. Yani ayağınız kaydığı andan itibaren Putin sizi terk eder. Ruslar sizi terk eder. O yüzden kimseye güvenmeyeceksiniz. Kendi göbeğinizi kendiniz keseceksiniz. O yüzden diyorum ki evet, AK Parti iktidarını birçok noktada eleştirenlerden birisiyim. Ama iyi yaptığı şey de var kardeşim. Savunma sanayi alanında çok ciddi işler yaptılar. Önemli işler yaptılar ki ben bunu parti işi görmüyorum. Bu partiler üstü devlet işi bu kardeşim. Yani bunu yapmak zorundayız. Aksi takdirde bölgede küçük bir kıvılcımın nerelere vardığını görüyoruz yani. Olmaz dediniz, yapamaz dediniz. Birileri hala diyor ya, birileri hala diyor ki bir şey olmaz. Ya gözün çıksın arkadaş. Bak olmaz dediğin her şey oldu. Bak Lübnan'ı yıktılar. Bak Hizbullah'ı bitirdiler. Yani Hizbullah şu anda diyor ki İran'a, ben İran'ın yanında yer alamam diyor. İran'ın unsuruydu, unsurlarıydı. Çünkü yıprattılar. Çünkü artık hareket edemez hale getirdiler. Yemen'i büyük ölçüde vurdular. A B D vurdu, İngiltere vurdu, İsrail vurdu. Sonra Suriye'yi parçaladılar. Suriye bir şey yapamıyor. Bakın çevreyi temizledikten sonra sıra size geliyor. Yani yavaş yavaş geliyor. Ve şimdi yayına getirecektim, unuttum. Değerli dostlar, iki bin yirmi yılında bir kitabımız çıktı. Kıyamet Planı kitabı ve sosyal medya hesaplarımdan paylaştım. Özellikle lütfen rica ediyorum. Bakın beş yıl önce söylemişiz. Kitabın arka sayfasını lütfen okuyun. Orada diyorum ki A B D Batı, A B D İsrail İttifakı İran'ı ne zaman vuracak? Tarih vermişim. iki bin yirmi beş tarihini vermişim. Ha bunları niye verdik? Bunlar zaten yazılıp çiziliyordu. Doğru değerlendirme yaptığınızda bunları görebilirsiniz. Şimdi dedim ya, ilginç şeyler oluyor. Basra Körfezi'nde, efendim Kızıldeniz civarında, yani İran buraları kapatacağını söylüyor. Çünkü ticareti engelleyecek. Burada bir elektronik harp. Acaba Korel buraya gitti mi? Şimdi soruyorum. Yani Türkiye bu işin farkında, bu tehdidin, tehlikenin farkında. Belki açıktan bunu yapmıyor. Belki bu savaşa tabii ki açıktan karışması düşünülemez. Fakat bize gelmemesi için devletimiz elinden geleni yapıyor. Ve elbette İran her türlü kötülük yapmasına rağmen, Türkiye'nin altını oymasına rağmen, İslam dünyasının, Sünni dünyanın karşısında bir blok olmasına rağmen İslam dünyası şu anda gururuna yediremiyor. Niye? E çünkü İsrail denen azgın hem Gazze'yi vuruyor, Filistin'i vuruyor, efendim Lübnan'ı vuruyor, Yemen'i vuruyor, Suriye'yi vuruyor, İslam ülkelerini vuruyor. Şimdi de nereyi vuruyor? İran'ı vuruyor. Düşürmek istiyor. Sıra başkalarına gelecek. İşte devreye kim girdi? Pakistan girdi arkadaşlar. Ve gerçek anlamda ben İslam ülkesi, yani gerçekten samimi ülke dediğinizde aklıma ilk gelen halkı Müslüman olan ülke Pakistan. Hindistan'la verdikleri mücadele, burada nükleer silahın ne kadar önemli olduğunu hepimiz birlikte gördük. Ve defalarca altını çizdim, yine çiziyorum. Eğer Türkiye e, nükleer silaha sahip olmazsa bekasını e, teminat altına alamaz. Net olarak söylüyorum. Nükleer silaha ne yapıp edip sahip olmamız gerekir. İsrail'in bugün yapmış olduğu çılgınlıkların altında onun teminatı ona güvenerek yapıyor. O olması emin olun hiçbir şey yapamaz, korkar. Çünkü nihai hedefte nükleer silah kullanmayı da deneyecek. Onu söyleyeyim. İran'ı bununla tehdit ediyorlar. Ettiler de, bakın ettiler. Ama Pakistan ne dedi? Ortaya çıktı, dedi ki eğer İsrail İran'a nükleer silah atarsa İsrail'i haritadan silecek devlet biz oluruz. Bunu net olarak söyledi. İran Devrim Muhafızları eski komutanı Muhsin Rıza, Rızai diyor ki, tabi bu görevde değil ama biliyorsunuz bu işler görevde olmayan askerler ya da istihbarat elemanları üzerinden yapılır bu mesajlaşma. Diyor ki Pakistan bize İsrail'in nükleer silahlanması e, Nükleer silah kullanması halinde İsrail'e nükleer bomba atma güvencesi verdi. Yani arkanızdayız. Ve açıklama da yaptı. Resmi açıklama da yaptı Pakistan. Kim yaptı? Pakistan Savunma Bakanı Kavaca Muhammed Asıf yaptı. Çok enteresan bir şey söyledi. Gerçekten takdir edilesi önemli bir şey söyledi. Dedi ki Batı İsrail'in saldırılarından endişe etmeli. Haydut devlet İsrail'e destek vermeleri felaketle sonuçlanabilir. Eğer İslam dünyası bir ve beraber olmazsa İsrail eninde sonunda hepimize gelecek. Bakın cümlenin, bu savaşın özeti. Değerli dostlar, o yüzden diyorum ki her ne olursa olsun, evet İran'ın hatalarını her seferinde sayıyorum. Yaptığı kötülükleri sayıyorum. Ama buna rağmen sıranın eninde sonunda diğer devletlere geleceğini bilmek zorundayız. Ve burada her şeye rağmen İran yıkılsın ya boş verin falan dersek emin olun bu İsrail'in büyük başarısı olacak. İsrail azgınlaşacak. Bütün İslam ülkelerine, Orta Doğu'daki ülkelere aynısını yapacak. O yüzden de burada bir set çekmek gerektiğini düşünüyorum. Yine dediğim gibi mesela İsrail dünya çapında diplomatik misyonlarını tamamen kapattı. Niye? Çok büyük korku var. Bu savaş kısa dönemde bitse bile, bakın araya birileri girip bu savaşı bitirse bile bu savaş diplomatlar üzerinden ve suikastlar üzerinden devam edecek. Bu elçiliklere yapılacak sabotajlar üzerinden devam edecek. Yani bu savaş kolay kolay bitmez. İşte hep onun altını çizdim. Bir kıvılcım çakarsınız, bir şey olmaz dersiniz. Ya işte birbirlerine füze atıyorlar, bir iki atar dururlar dersiniz. Ama öyle bir noktaya gelir ki artık geriye dönüşü mümkün olmaz. İşte bugün İsrail ile İran arasındaki mesele budur. Daha önce birbirlerine danışıklı dövüş, tiyatro gibi şeyler kullanarak yaptılar. Yani her iki tarafta içerideki kamuoyunu efendim oyalamak, onlara işte bakın biz yapıyoruz demek için bir takım şeyler yaptılar. Ama ne dedim? Bu farklı. Artık topyekün savaşa doğru gidiyorlar. Ok yaydan çıktı. Bu noktaya gelmemek lazım. Onu demek istiyorum. Ve İslam dünyasında birlik çağrısı yapıyor şimdi İran. Herkese birlik çağrısı. Çok geç, çok geç oldu. Fakat, fakat geç olsa da İran'ı bu konuda yalnız bırakmamak lazım. Akıllanır diye düşünüyoruz. Yine de hani Müslümanım kelime-i şehadet getirdikleri için ve İsrail'in diğer e, Müslümanlara yaptıkları düşünüldüğünde bu İsrail'in yaptıkları karşısında İran'ın yanında yer almak lazım. Bunu açık net şekilde söylemeliyim. Bu gece çok önemli. Bu savaş felaketle sonuçlanabilir. Ve açık söylüyorum, hani ben yine de çok ihtimal vermemekle birlikte İsrail'in nükleer silah kullanmasına kadar gidebilir. Çünkü İran, bu gece çok kritik diyorum ya, İran elinde daha hiç kullanmadığı ve İsrail'i felç edecek bir e, e, füzeden, e, hipersonik füzeden bahsediyor. Buşehr diye bir füzesi olduğu ifade ediliyor ki, bu arada şunu da söyleyeyim. Yani Hayfa ve e, Tel Aviv gerçekten kötü. Arkadaşların gönderdiği e, görüntüler ve İsrail basını takip ederseniz, ben oradan takip ediyorum. Çünkü hani diğerleri ya olayı çarpıtır diye başka İran şeyini de takip ediyorum. Özellikle İsrail'in güvenli sitelerinden kendi tahribatlarını veriyorlar. Sivil alanları veriyorlar. Askeri alanları vermiyorlar. Oralardan gördüğüm kadarıyla ciddi zararları var. Ve hani demir kubbe böyle efsane çöktü arkadaşlar. İki kez çöktü. Yani hipersonik füzeleri yok edemiyorlar, havada tutamıyorlar. Kaldı ki sadece demir kubbe çalışmıyor. Aynı zamanda Amerika'nın en güvenli, en önemli hava savunma sistemi THAAD var. THAAD da İsrail'i korumak için yapılıyor. Kaldı ki bu füzeler İsrail'e gitmeden önce durduruluyor. Ürdün üzerinden, Suudi Arabistan üzerinden, Suriye üzerinden durduruluyor. Eğer buralarda ön önleme yapılmazsa emin olun yağmur gibi o füzeler akacak ve ciddi zararlar veriyor bunlar. Yani hipersonik füze çok ciddi zararlar veriyor. Bu gece İran çok farklı bir şey kullanabilir. Çok kritik bir gece ve savaşın seyrinin değişebileceği gece olabilir. İsrail bunun karşılığında çaresiz kalırsa, bunun karşısında emin olun sivil alanları gelişi güzel bombalamaya başlayacak. Ve nihai hedefleri ne yapmak istiyorlar? Dediğim gibi bazı uzmanlar diyor ki ya rejimi değiştirmezler vesaire filan. Rejimi eninde sonunda değiştirecekler çünkü başarısız sayılırlar ve iç isyan çıkaracaklar. Yani önce vuracaklar, rejimi e, zayıflatacaklar, sonra iç isyanla birlikte İran'ı parçalayacaklar. Hedefleri bu. İnşallah bu gerçekleşmez çünkü Türkiye zararı dokunacak, Türkiye göç gelecek ve sıra Türkiye gelebilir. Elbette Türkiye bir İran değildir, bir Suriye değildir, bir Lübnan değildir ama zarar verirler ve tek başlarına gelmiyorlar. İşin içerisine İngiliz, İngiltere girdi. Şimdi Amerika'da girecek. Amerika girmem falan Trump diyor ya, aslında girdi, silah veriyor. El altından silah veriyorlar. Yoksa İsrail bunu sürdüremez. Bu sürdürülebilir bir durum değil. O yüzden dikkatli olmalıyız ve bir şey olmaz demeyiz. Bu savaşın sonucu çok kötü de bitebilir. Allah ülkemizi korusun. Bunu söyleyeyim ve e, analizi bitirelim. Değerli dostlar, bugünlük de bu kadar. Bir dahaki sohbette, analizde görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum ama analizlere, bilgilendirmeye devam edeceğiz inşallah. Görüşmek üzere.